Gemlik'in sorunlarını anlatırken Gemlik'te yaşanacak olan bir depremde neler olması gerektiğini, projelerimizin neler olacağını size bahsetmiştik. Ama tabii bunun yanında bir de devam eden bir sosyal hayatımız var. Bu sosyal hayat içerisindeki projelerimizden bir tanesi de burada oluşacak. Burada oluşacak olan alan gördüğünüz gibi Körfez'de tamamen hakim, Saklıbahçe'nin yanındaki bu alanda bir aquapark düşünüyoruz. Öyle bir aquapark hayal edin ki işte gördüğünüz gibi çift kademeli havuzuyla insanların o aquaparktaki kaydıraklardan kayarak hem Gemlik Körfezi'nin bu güzel deniz manzarasını hem de buradaki havadan, denizden yararlanacaklar. Gördüğünüz gibi bu alan şu anda tamamen bakir durumda. Buradaki o güzelim ambiyansı bir hayal edin. Geceleri ışıklandırılmış, gelip kahvenizi içebileceğiniz, sabahları ise kahvaltınızı yapabileceğiniz ama aynı zamanda da öğle vakti de denize girebileceğiniz. Buradaki deniz suyunu da kullanacağız. Buradaki deniz suyunu filtre ederek buradaki havuza aktaracağız. Gemlik bunu hak ediyor. Birlikte başaracağız.